Selam arkadaşlar. Ramazan ayına erişiminiz hayırlı olsun. Günlük Bitcoin grafiği üzerindeyim. Bu hafta negatif kapatan bir gün yukarıya hareketi durdurabilir. Şurada bir desteğimiz var. Bugün yukarıya doğru bir dönüş akşam saatlerinde gerçekleşirse kırk yedi buçuk seviyesi ve üzerine çıkılmaya çalışılırsa o zaman yarın negatif bir gün yaşamamız halinde görüşümüz değişmeyecek. Yine piyasanın aşağıya gelebileceğini düşünebiliriz. Bu destek çizgimizin altına büyük bir ihtimalle geliriz. Burası en düşük kırk dört iki yüz. Evet, kırk dört iki yüzün altına inme şansımız daha fazla. Fakat kırk dört iki yüzün altı alt seviyeleri alım yerleri de olabilir. kırk iki beş yüz alış yapmak için müsait gözüküyor. Bunu yakından takip etmeliyiz. Başka bir deyişle şu kırk dört iki yüz seviyesinden yukarıya doğru yükseliş bir reaksiyon anlamına gelebilir. Piyasa buradan aşağıya düşerek kırk iki buçuk seviyelerine kadar gerileyebilir. Haftalık grafiği açıp bakıyorum. Evet, haftalık grafikte geçtiğimiz hafta talep önceki haftalara göre azaldı ve cumartesi pazar günlerinde biz bu talebin artmadığını da gördük. Bu hafta fiyat kırk altı K seviyesinde konsolide olmuş gözüküyor. Burada günün ilerleyen saatlerinde fiyat aşağıya gelmeye başlarsa satışlar artabilir. Böyle bir risk var. Yani biz burada büyük bir çöküşten bahsetmiyoruz. Bu hafta negatif hareket edebiliriz. Geçtiğimiz haftanın en düşük seviyesi olan kırk dört iki yüz seviyesinin altına inilmeyi pek hoş karşılamayacaktır piyasa. Burada ortalamamız olan yirmi iki günlük ortalamanın üzerine çıktık. Orada tutunamadan ortalamanın altına geri dönüş de negatif bir faktör olarak değerlendirilebilir. Aylık grafiğe bakıyorum. Evet, geçtiğimiz iki ay yukarıya doğru ivmelenen, fiyat eğilimi yukarıya doğru olan bir piyasa içerisindeydik. Fiyatın konsolide olabileceği ve yatay hareket edebileceğini öngörmüştük ayın başında. Fakat ay iyi geçti ve yukarıya doğru fiyat ivme kazandı. kırk altı kırk yedi seviyelerine ulaşıldı. Henüz daha ayın başındayız. Ayın ilk haftası içerisindeyiz. İlerleyen zaman zarfında biz yakından takip edip gözlem yapmamız gerekiyor.
Değişik büyüklükteki grafiklere bakabiliriz. Örneğin şu an dört saatlik grafiğe bakıyorum. Burada bir trend çizgisi şu şekilde çizebiliriz. Burada bir M formasyonu yaşanıp yaşanmayacağını takip edebiliriz. Bu trend çizgimiz aşağıya kırılırsa henüz kırılmamış gözüküyor. Satışlar artabilir. Yukarıda ortalama kırk yedi buçuk seviyesinde bir direnç oluşmuş durumda. Saatlik grafiğe bakıyorum. Burada pek farklı bir şey gözükmüyor. Evet, haftanın ilk günü insanlar birbirlerini kolluyorlar. Ayılar ve boğalar birbirlerini kolluyorlar. Hangi taraf burada üstün geliyorsa o tarafa doğru hareket ivmelenebilir. Bir de dolar endeksini incelemek istiyorum arkadaşlar. Dolar endeksinde şu an günlük grafik açılmış durumda. Son dönemde yatay bir bant içerisinde hareket ediyoruz. Trend çizgilerimiz şu şekilde. Dolar endeksi bir hayli sakin kaldı. Yakında yukarıya doğru fiyat hareketi yaşanabilir. Aşağıya geri gelmiyor. Bu endekste doksan dokuz seviyesi ve üzeri buralar aşırı alım seviyesi idi. Fakat fiyat doksan sekizin altına geldiğinde tekrardan alım geliyor. Yani spekülasyon yukarıya doğru yapılıyor. Beklenti yukarıya doğru. Bunu burada net bir şekilde görebiliyoruz. Bu dolar endeksinin yukarıya doğru hareketlenmesinin hisse senedi piyasalarına ve kripto para borsasına nasıl bir etki yapacağını da takip etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Bir de ada grafiğine bakıyorum. Ada grafiği aylık olarak değerlendirdiğimizde burada bir dip dönüş gösteriyor. Bundan sonra yukarıya doğru genel endekse bağlı olarak hareket edilip edilemeyeceğine dair yakın gözlem yapmamız lazım. Haftalık grafiğe bakalım. Geçtiğimiz hafta burada da talebin azaldığını görüyoruz. Fakat bu kripto piyasasında bir takım zorlamalar söz konusu olabiliyor. Talebin azalmasına bağlı olarak bu hafta fiyatın yatay konsolide olma ihtimali epey büyük. Aşağıya reaksiyon da yaşanabilir. Genel piyasa zaten birçok altcoin'de bugün negatif bir kapanış negatif sinyaller üretecektir. Günlük bazda burada bir yukarıya hareket görüyorum. Bu hareket pek güvenilir bir hareket gözükmüyor. Yani bugün bu ada pozitif kapatabilir. Fakat yarın eğer negatif kapatırsa aşağıya sert bir hareket beklenebilir. Yani bugünkü hareket fake olabilir. Evet, bugünlük Yorumlarım bu kadar. Yine ekranda ne gördüysem onu yorumlamaya çalıştım. Değerli arkadaşlar, herkese başarılı trade'ler ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın. Bir de şu var. Videoyu eğer beğendiyseniz, yayını faydalı bulduysanız lütfen beğeni butonuna tıklayın. Bu şekilde etkileşimi artıralım. Tekrar hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.